Allah Kur'an'da birçok ayette aklı işletmenin, aklı kullanmanın, insan olmanın erdemini olarak tarif eder. Hatta imanın bile akıldan geçtiğini ima eder. Hucurat 14'te Araplar inandık dediler. De ki siz inanmadınız fakat teslim olduk, Müslüman olduk deyin. Çünkü henüz iman kalbinize girmedi buyrularak kalbin akılla eşitlenmediğine güzel bir örnek verilmiştir. Mesela İbrahim Peygamber'in aklı ile babasına ve toplumuna nasıl karşı çıkmış? Allah'ı aklı ile bularak Allah'ın nasıl velisi olduğunu ve soyunun nasıl kutsandığını Kur'an'dan hatırlayın. Gelenekçi hadisçi dinin iddia ettiği gibi körü körüne iman edilmeli. Biat etmek gereklidir. Sorgulamak insanı dinsizleştirir, yoldan çıkarır gibi saçma ve akla uymayan bir söylem geliştirdikleri için İslam dünyası 1000 yıl öncede kalmış ve gelişememiştir. Oysa ki birçok ayette, örneğin Ali İmran 190. ayette göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardına gelmesinde akıl sahiplerine şüphesiz deliller vardır yazmaktadır. Denilerek bilimin ve aklın kozmos üzerindeki ayetlerini keşfetmemizi ister. Yani Kur'an'a göre iman sahibi bir insan olmak, akıl ve mantıkla hareket etmektir. Yani sadece bilgi ile hareket etmek değildir. O bilgiyi kullanarak hareket etmek, harekete geçmek demektir. Bu konuda bir örnek vermek istiyorum. Bilime göre domates bir meyvedir. Değil mi? Bu bilgiyi biliriz ancak meyve salatası yaparken domates kullanmazsınız. Çünkü domates meyve salatasında kullanılırsa tadını bozar ve kendi asitliğini, tadını, tüm salatanın tadını değiştirir. Bu da işte akıl ve mantıkla hareket ederek çıkarıda bulunmamız konusunda bize en güzel örnek olmuştur. Görüşmek dileğiyle.